Tesettür demek daracık elbiseler giyip başını deve örgücü gibi bağlayıp buradan da toplu iğneyle tutuşturup at buyurun göğüs bir tarafta, kalça bir tarafta, bacak hatları belli. Böyle bir elbise, böyle bir tesettür yok. Allah'ın bize emrettiği tesettür bu değil bacım. Tesettür bana bakma demek ama sen bana bakın dercesine makyaj yapmışsın. Suratına badana yapmışsın. Boyamışsın, cilalamışsın. Evde kocana öyle süslenmiyorsun. Allah'tan kork. Süslenmek caizdir. Hatta kocana süslenirsen sevap bile kazanırsın. Ama evin içinde, ama kocana, helaline, harama değil. A V M'ye gittiğin zaman değil, düğüne gittiğin zaman değil. Müslüman abla, parfüm sıkıyorlar. Haram, haram. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam öyle dedi. Bir Müslüman kadın evinden çıkarken yabancı erkeklere o kokusunu hissettirmek, duyurmak için parfüm sıksa, güzel kokular sıksa, evinden çıksa gitse, o kok kadının kokusunu alan, ondan tahrik olan bütün erkeklerle zina etmiş gibi günahkardır dedi. Cuma vaazlarında niye bunu konuşmuyorsun hocam? Maaşından mı korkuyorsun? Lojmanın elinden gidecek diye mi korkuyorsun? Müslümanlar, cemaat hoşuna gitmez seni müftiye şikayet ederler diye mi korkuyorsun? Allah'tan kork.